Evet, merhabalar. Mini'ye yine güncelleme gelmiş. Güncelleme paketini indiriyoruz. Telefonla zaten online bağlantısı var. Bu arada şöyle güneşli, şöyle göstereyim. Merak edenler için de bakın fabrika tüketiminde hani bonus olsun altı bin iki yüz yetmiş dokuz kilometre. beş gün yedi saat dokuz dakika kullanmışız. on altı kilowatt saat bölü yüz kilometre ortalamam var. üç yüz yetmiş yedi nokta yedi kilowatt saati de geri kazanmışız. Şöyle bir bakalım. Evet, telefon niye kapandı? Güncelleme şeysimiz ne durumda? Şöyle indiriyor. Yine bir güncellemesi var. Güncellemede işte Green modda sürecekmiş. Genel kalite iyileştirmeleri ve hata düzeltmeleri diyor. Bakalım hareket ettirmeden bu sefer yükleyebilecek miyim? Geçen de hani hareket ettirmemi istemişti aracın. Hareket etmeden de yükleniyor mu? Merak ediyorum. Bakalım. Yüklesin bir taraftan. Parça parça gene çekerim. Şöyle ekrandan da göstereyim. Hazırlık aşaması ne diyor? Yükleme işlemi tamamlandı. Hazırlık başlatıldı. sıfır yedi iki bin yirmi beş neymiş? otuz altı sürümünden sıfır yedi iki bin yirmi beş elli bire yükseltecek. Veriler hazırlanıyor. Mobil cihazınız ayrılabilir diyor. Diğer taraftan burada sevgili mobil cihazımız da şöyle hazırlanıyor diyor. Araya sokayım şöyle. Birbirlerine bağlılar şu an. Devam. Bakalım ne olacak. Şöyle yeni sürümün detayları da burada. Mininiz bundan böyle en baştan Green modda sürer. Genel kalite iyileştirme ve hata düzeltmeleri, sürümle ilgili bilgiler. Sürüşe başladıktan sonra artık Green moda manuel olarak geçmeniz gerekmiyor. İstediğiniz takdirde mininiz en verimli modda otomatik geçer diyor. Bunu nasıl yapıyor? Öncekinde de dedi ama geçmedi. Herhalde bu sefer geçecek. İşte hataları giderecek, güvenlik açıklarını önleyecek. Daha iyi bir sürüş deneyimi için herkese önerilir. Şurada da sürümle ilgili bilgiler var. Okumak isteyen destan yazıyor. Buraları okuyabilir. İşte ne olur güncellemeden sonra hata verirse ne yaparsınız? Bunları buraya not almışlar. Şöyle göstereyim. Güncellemede hata yaşayanlar belki görmek ister bunu. Şöyle bu sayfayı dondurup bakarlar. Şöyle bu sayfayı da dondurup bakabilirler hata yaşarlarsa. Evet, hazır uyarısı geldi. Kurulum için hazır. Şöyle yapmıyorum, güneş vuruyor. O yüzden böyle biraz tepeden göstereceğim. Şimdi elli bir sürümü, otuz altı sürümden elli bir sürümü yükseltmeye, yükseltme işlemini başlatın veya bir başlangıç zamanı seçin. Aracı terk edebilirsiniz. Kurulum yaklaşık on beş dakika sürmektedir. Başlat, sonra başlat, mini uygulaması diyor. on beş dakika sürecekmiş. Başla diyorum. Aracı güvenli durdurun, yükseltme sırası yaklaşık on beş dakika boyunca aracı diyor kullanamazsınız. Park edin diyor güzelce. Onayla diyorum. Şimdi diyor ki aracı terk edip kilitleyebilirsiniz. Bazı fonksiyonlar zaman zaman kullanılamaz. Alışıldık. Onaylama olmadan kilitleme gerçekleşiyor. İçeriden manuel olarak kilit açılabilir diyor. Yükleme işlemini başlatsın. on beş dakika arabanın içinde takılırız. Geri sayım başladı.
Evet. <laughs> Keyifli şeyler bunlar. Tüm koşulları yerine getirdiğinizde yükseltme işlemini otomatik olarak başlar diyor. Kurulum başlatılıyor. on beş dakika sürecekmiş, bakalım yapsın. Değişik değişik röle sesleri falan başladı şu an. Evet, hiç sürüşe çıkmadım. Upgrading başladı. Bakın şöyle arka plandan da bakmış olalım. Normalde bir öncekinde sürüş gerekli demişti yükletirken. Bu sefer sürmeden de oldu. Yani şöyle şuradan da göstereyim. Buradan kurulum devam ediyor. on beş dakika kullanamazsınız diyor. Şunu yüklemek için sürüş istemişti. Bu sefer istemedi. Vallahi olduğumuz yerde arabayı sürmeden artık güncellenir hale gelmiş. Yine şöyle kaç şu an saat? dokuzu altı geçiyor bakalım. Yaklaşık on beş dakika demişti. Buraya kadar hızlı yükledi. Gerisini ne yapacak göreceğiz. Evet, yüze kadar saydı. Sonra bu not geldi. Kurulum tamamlanıyor. elli bir sürümlü yükseltme. Yükseltme işleminden sonra kapatılacakmış. Mini etkileşim ünitesi. Bayağı röleler devreye girdi. Bu çıktı, kapandı. Şuradaki ışıklar yandı, söndü falan. <laughs> Bayağı bir şeyler oldu. Şimdi herhalde bitiyor işlemler artık. Servis kart. Devre dışı bırak. Yok, ben servis kartı kullanıyorum. Araçta. Şöyle geldi. Head-up display'de şöyle benim görüş açımdan şu. Tabii yanıp sönmüyor böyle. <laughs> Evet. Böyle aslında şu an güncelleme bitti. Bir değişiklik var mı diye algılamaya çalışıyorum. Şöyle kapatıyor kendini. Sürüm yükseltmesinden sonra kapatılacaktır diyordu. Dur bakalım. İşte açıyor, kapatıyor. Bir şeyler yapıyor. Şuradan da herhalde şeyi göreceğiz. Durumu. Bakalım. Evet, güncellememiz tamamlandı. Remote Software Upgrade diyor. Yükseltme başarılı tamamlandı. Uygulamalar ve hizmetler sürüş sırasında güncellenir. Sürdükçe bazı uygulamalar güncellenecek. Servis kartı ısrarla devre dışı bırak diyor. Hayır, bırakmayacağım. İşte uygulamalar gelecek parça parça. Bazı uygulamalar böyle sürüş sırasında geliyor, indirilecek. Evet. Sürümümüzü de şöyle ayarlardan bakalım. Neredesin? Ayarlar. Araç ayarları. Şöyle sistem ayarları. Şöyle gördüğünüz gibi sürüm elli bir oldu. Hallettik. Yüklememizi yaptık hareket ettirmeden.